Kolay gelsin Mine Hanım.
Teşekkür ederim Yasemin Hanımcığım.
Bugün çok üzgünüz. Hiç yani şeyimiz yok. Yani neşemiz, hiçbir şeyimiz yok. O da olması da imkansız. İçimiz kan ağlıyor.
Deprem bölgesinde ölen vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin.
Deprem bölgesi nereden? Vallahi elimizde isteriz ki şöyle elimizden gelse gidip de yardım etmek isterdik. Elimizde olan bir şey olsaydı. Yani gider yardım ederdik. Olsun, bir tane taşı da biz kaldırdık. Gücümüzün yettiği kadar. Hep bütün insanların başı sağ olsun, Türkiye'nin başı sağ olsun.
Rabbim sabır versin vefat edenlerin yakınlarına.
Yaralılara Allah acil şifalar diliyorum. Yapacak bir şey yok. Duadan başka bir şey yapamıyoruz. Allah ölenlerin mekanları cennet olur inşallah.
Amin inşallah.
Öbür dünyada biz de gidersek bize de yardımcı olurlar inşallah. Günahlarımızda ne olacaklar ki bize zaten. Allah'ım kimseyi o durumda koyma ya Rabbim. Herkese hayırlı ölümler ver, hayırlı hastalıklardan ver, şifalı hastalıklardan ver ki insanlar hastalıklarını daha yani çok ağır olmamak ümidiyle. Ağlama Mine. Gel buraya. Bugün çok fazla konuşamayacağım. İnsanın yüreği tutmuyor. Bugün kompostomuz var. Yanında mısır çorbamız var. Duman üzerinde. Bulgur pilavımız var. Patates musakkamız var. Mine, bir şeyler demek istiyor musun?
Diyecek çok söz var ama maalesef dilimizin tutulduğu noktadayız. Allah sabır versin.
Allah'tan gelen bir şey.
Elimizden duadan başka bir şey gelmiyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu soğukta, karda, kışta ölenlere rahmet eylesin.
Amin. Amin. Soğukta çoluk çocuk.
Geride kalanlara sabır versin.
Amin.
Dualarımızla her türlü yanlarındayız. Allah güç kuvvet versin inşallah.
Amin. Allah herkese yardım etsin. Hoşça kalın.